Merhaba. Bugün animasyon nasıl yapılır onu gösteriyorum. <clears throat> İlk taktik FlipaClip. Hay bir açılamadı ya. Buradan gelip şimdi böyle normal yaparsak şöyle bir şey yapalım. Ha bir de ben böyle teker teker kare çizmem diyorsanız böyle de yapabilirsiniz.
Hı. Akşama geleceklermiş. Geçen gün tatil evine gitmiş herhalde, Deniz izin vermiyormuş patronu. Gece geç, akşama gelecekler falan ya.
Şimdi böyle oldu mu? Çok hızlı. Girip Project Settings'ten F P S'i düşürebilirsiniz.
O konvoya geldi. Geldi gitti bile. Geldi gitti.
Save Changes dedim. Mesela böyle.
Ben sabah onda merdiven yukarı.
Bir CapCut hali var.
Anam.
Çık şuradan. CapCut. Yeni proje.
Ne yapıyorum ona?
Hı. Buradan istediğinizi alın. Mesela şurada rastgele Madness Combat Map'i seçtim. Bu arada D N Combat diye yeni seri yapıyorum. Buradan bindirmelere gelip
İlk önce orası dedi. Oraya gelin almaya gidecekmiş iki üç olmuş değil mi? Gelin oran geline ikiye kadar olmuş oranın yerine. Aşları zaten satın şeydi. Yemek iştahı değildi. Yemek yemedi orada.
Kimi?
O erişleri. Ondan Ahmet abi dedi orada yiyelim dedi. Oraya geldiler.
Çok küçüktük. Yani bu vücutları vermiştim ben. Öyle bir ee, ne alsam? Hmm. Aha, buldum. Şuradan. Nerede lan bu? Seni şöyle aldım. Buradan da uzattım. Dönüştür. Yeniden boyutlandır. Kroma anahtarı diyor. Kroma anahtarı deyince CapCut Pro lazım. O için artık yeni animasyonlarda dur bir dakika, burada niye Pro demedi? Lavuk Gebeş kaplumbağa kimi kandırıyor lan? Dışa aktar dedim. Allah Allah. CapCut Pro istemedi. Kimi kandırıyor? Vallahi tezgah düşürdü. Hı. El alalım şöyle bir tane. Rastgele bir el. Böyle yürüsün bu. Hı. İlk önce şunu basıyorum. Buradan yürüdü. Buradan buraya gitsin. Tamam. Nasıl olmuş? Oldu. Buradan buraya gittiğinde bu ayak buraya gelecek. Oraya gittiğinde buraya gidecek. Gerçekçi olması doğru. İlk başta böyle yapalım da. Hı. Buna gelelim. Tıkla. Videoyu hızlı uzatmadan kessem mi acaba? Neyse. Hı hı. Yani bu gösterme için olduğu için pek de dikkatli yapmıyorum. Gerçek olsa dikkatli yapardım.
Bir de eli yaptım mı? Eli de böyle gelsin. İlk başta böyleyken şöyle şöyle böyle oldu. Böyle de var yani. Duyduk kadar. Bu da Chroma anahtarı kullandım. Pro demedi. Eme. Sonra orada kal. altmış altı M B. Bu değil. Bu. Bu nasıl pro oluyor? Chroma anahtarı. Şu pro özelliğini kullanıyorsunuz diyor. Burada kullanmıyorsunuz diyor. Ya bu kimi kandırıyor? Neyse. O zaman hadi görüşmek üzere.